Abi hazırız.
Yılmaz. Nereye?
Bilmez gibi konuşma anne. Belli işte ne yapılacağı.
Gitmeyeceksin.
Anne.
Gitmeyeceksin dedim.
Kusura bakma anne. Senin lafını çiğnemeyeceğim diye abimin kanını yerde bırakmam ben. Ya herro ya merro. Bu gece bu iş bitecek.
Şşt, yavrum, gerdeğin yolunu şaşırdın galiba. İstersen biz götürelim seni.
Tamam mı herkes? Haber geldi mi?
Bir saate.
Yavaş, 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 yavaş. Eve Selim, eve.
Babaanne siskilere. Çabuk.
Tamam.
Akın benimle gel. Çabuk.
Hadi yürü yürü. Damla.
Anne, İdris'le Saadet siz aşağı inin, geleceğim.
Tamam hadi yürü.
Anne Akın.
Ya babası yanında yürü.
Yaklaşma. Çocuğuma yaklaşma. Sakin ol benim. Bırak onu. Yat yere yat. Sakin ol. Ay anne. Anne ne oluyor anne?
Şş, kimseye bir şey olmayacak, korkma.
Akif! Lan! Şşş, sakin ol lan. Sana dayıcığım. Geri çekiliyoruz. Geri gel, geri.
Tamam geç. Gel.
Siz burada bekleyin. Cumali.
Bitti gülüm. Bitti. Bitti.
Durumu nasıl?
İyi olacak.
Çekil. Sıyırmış.
İyiyim anne. Merak etme.
Bir daha sözümü çiğnerseniz... bakın bakalım burnunuzu dışarı çıkarabiliyor musunuz? Kızları sizden sonra gönderdim, uçakla gittiler. Siz de neyiniz var neyiniz yok toplayın. Yarın sabaha gideyik.
Nereye?
Adana'ya.
Benim aileme, benim evime saldırmak ne lan?
İyi de ne oldu durup dururken?
Durup dururken olmadı.
Anne, nasıl olduysa oldu. Ama bu işi ben halledeceğim. Ben halledeceğim. Şimdi beni iyi dinleyin. Herkes odasına geçecek, kimse dışarı çıkmayacak, tamam mı? Saadet, İdris'le beraber burada kalacaksın, eve gitmek yok, tamam? Hadi herkes odasına. Hadi Allah aşkına söyletmeyin beni bir daha, hadi. Herkes odasına. Al çocuğu sen de, geç.
Babaanneme yazarsın bunu, olur mu?
Karaca. Benim yeğenim benim. Korkma. Yok bir şey. Seni götüreyim mi eve?
Ha, olur.
Bir dakika bir dakika eteğim kırışacak. Tamam.
Tamam Karaca, kırışmasın, tamam.
Salih neredesin sen?
Anlatacağım, Saadet anlatacağım. Sen evdeki herkesi uyandır. Ben geliyorum, tamam?
Ayşe. Ay anne. Ay ne oldu? Yine mi geldiler?
Ne oldu?
Ne oldu?
Salih aradı. Karaca.
Burada mıymış?
Dün gece sen gelmeden önce ortadan kaybolmuş. Telefon sinyalini izlettim.
İçeride mi peki?
Gece gelmiş. Oda iki yüz sekiz.
Sen de yani odasına kadar nasıl?
Ama bu sorular beni çok üzüyor.
Oo. Arık Bey. Şimdi Arık Bey mi olduk?
Ben...
Anlatacaksın. Ogeday benden ne istiyor? Kim var bakayım bu işin arkasında? Ogeday. Kimsiniz lan siz?
Haklıymışsınız, buldular. İndirdim, sorun yok.
Tamam, tamam oğlum. Tamam. Benim oğlan tutturdu bir oyun diye. Oyunlar da çok pahalı. Ama ne yaparsın? Çayım taze içer miyiz?
Vallahi içeriz abi varsa.
Karaca.
Kızım. Geri geldim anne. Bak gelin oldum, ben çok mutluyum.
O ne? Ver onu bana.
Onun sahibi var anne. Ben üstüme düşeni yaptım babaanne. Şimdi sıra sende. Beni yıkar mısınız ya? Üstüm başım çok şey oldu da.
Kanadım değdi sevdaya, kanadım değdi sevdaya. Kondum kondum uçamadım, aşk şarabın doya doya. Yandım yandım içemedim, yandım da içemedim. Ay tabip şu yarayı sara sarabilirsen, sevda ateşi bir kaledir. Var varabilirsen, var varabilirsen. Ay tabip şu yarayı sara sarabilirsen, sevda ateşi bir kaledir.
Var varabilirsen, var varabilirsen. İçmişim sarhoşum dünden, içmişim sarhoşum dünden. Bayram ederim bugünden, aşıkların köprüsünden. Döndüm döndüm geçemedim, döndüm de geçemedim. Oy tabip şu yarayı sar sarabilirsen, sevda ateş bir kaledir. Var varabilirsen, var varabilirsen. Oy tabip şu yarayı sar sarabilirsen,
Seni nasıl seviyorum bir bilsen.
Çok canın acıdı mı?
sevda ateş bir kaledir. Var varabilirsen, var varabilirsen.
Sakın üzülme, tamam mı?
Of! Düştüm güzeller içine, kendi kendim seçemedim, kendimi seçemedim. Ay tabip şu yarayı sar sarabilirsen, sevda ateş bir kaledir. Var varabilirsen, var varabilirsen. Ay tabip şu yarayı sar sarabilirsen, sevda ateş bir Kaledir. Var varabilirsen, var varabilirsen.
Meke. Mahallede misiniz?
Evet abi, kahvedeyiz. Herkes nöbette.
Mezarlıkta kim var?
Ee, Ferhatları gönderdim abi. Şimdi de ben geçeceğim.
Tamam eyvallah. Ben gelene kadar boş bırakmayın tamam mı?
Hayırdır Cumali Bey? Sabah sabah.
Hesap mı vereceğim?
Estağfurullah canım. Da dün gece mevzu çıkmış. Çocuklar bahsetti.
Ee,
O itlere mi gidiyorsun?
o itlere gidiyorum.
Tamam ben de geleyim.
Vartolu, benim evim, benim ailem, benim meselem.
Öyle olsun bakalım Cumali.